A Y T'de karşınıza çıkacak T Y T sorularına benzer sorulardan bir tanesi daha yine bir çarpanları ayırma sorusu aslında. Ee, bu tarz ifadelerde tam kare ifadeleri yakalamaya çalışıyorsunuz. Bakın x kare y kare var. Eksi sekiz x y var. Bir de dört var. Ee, şöyle yapayım. X kare y kare eksi dört x y artı dört. Yani şundan dört tanesini aldım. Geriye dört tanesi kaldı. Bunu da aldım. Bunu da aldım. Bakın burası xy eksi ikinin kare açılımı. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi. Geriye kalanları yazıyorum. Eksi x kare eksi dört x y eksi dört y kare. Yani eksi parantezinde. Burası da x artı iki y'nin karesi yapacak. X artı iki y'nin karesi. Ee, iki kare farkı var. Bunları bir topladım. Xy eksi iki artı x artı iki y oldu. Çarpı bir de birbirinden çıkarttım. Xy eksi iki eksi x eksi iki y oldu. Çarpanlarından birini sormuş. Bakın şuradaki çarpan A seçeneğimizde var.